Ve kurbandan kesilenlerin masası var. Masanın üzerinde işlem yapılıyor.
Askeri teknikle birlikte unsurlar biraz daha ikinci planda kalan bir yerleşim düzeni sergiliyor.
Söylüyorum. İkincisi su kanalı ve ki burası kutsal olduğuna inanıyoruz. Ee, kalenin normalde şu anki asfaltlı olan bölümünden de orijinaldeki antik yolu da burası. Planlı bir şehir kuruyor Urartular. Onun altını çizerek söyleyeyim. Şehri kurarken ilk önce planını çiziyorlar. Ee, bol miktarda kerpiç üretiyoruz. Orada görmüş olduğunuz gibi ki Ayanis'te de aynısı var. Her yüz yılda bir bir deprem olmuş. yedinin üzerinde. Ve her yılda bir depremde maalesef onlar hala ilk yapıldığı konumuyla hala duruyor. Yani mühendislikleri, inşaat teknikleri en üst düzeyde, yapmış oldukları mimari kendi dönemlerinin en üst zirvesinde yaptıklarını da bize gösteriyor. Depreme dayanıklı olmasını da bize bunun, hani biz şimdi düz ovalara kuruyoruz arazilerimizi, e, evlerimizi, mekanlarımızı, işte apartmanlarımızı ama eski insanlar daha çok bu şekilde kayalık alanların üstüne kurarak hem de depremden de korunmuş oluyor. Buna rağmen ama yine de büyük bir deprem geçiriyor ve orada da yıkımlar olduğunu görüyoruz.
Şimdiye kadar eldeki veriler e, insanlığın neredeyse yaklaşık yedi bin yıl önce bu bölgede yerleşik yaşama başladığını Kalkolitik dediğimiz dönemde, daha sonra Tunç çağları e, iki ayrı kültür olarak Kura Aras ve Kurgan halkları kültürü, kültürel dönemi olarak inceledik. Daha sonra Urartu Krallığı'nı oluşturacak olan beylikler süreci ve arkasından da bölgenin ilk devleti olan Urartu Devleti'nin krallarını gördük ve bu krallar bildiğimiz yazıtlardan e, tahmini olarak on üç civarında bir kral e, Urartu yönetimine geliyor. Tabii Urartu daha çok kaleler üzerinden bir arkeolojik görünüm sergilese de biz hepimiz Urartu'da halkın ne yaptığını, nerede yaşadığını çok merak ediyoruz. O nedenle biz e, yedi yıl boyunca Altan Bey döneminde Ayanis'in hemen dışında dış kent olarak tanımlanan, ki Ayanis daha doğrusu Urartu'nun kent modelinde bir stadel ve etrafında bir dış kent düzeni vardır. Bu Tunç Çağ'dan beri Anadolu'daki geleneksel yerleşim modelidir aslında. E, bu halkın yaşadığı alanları araştırmak istedik. Geniş bir hinterlantı var Ayanis'in. Biz o yüzden Ayanis'i artık kale demiyoruz, kent deme e, tercihindeyiz. Nasıl yıkıldığına gelince de elimizde çok fazla done var ama çok büyük de karmaşa var. Ee, büyük bir yangın, deprem veya istila gibi seçenekler üzerinde duruyoruz ama şu anki bütün ibreler depreme bağlı bir yangın sonucu yıkıldığını bize gösteriyor.